Yine arkadaki ışık ve ben. Tamam bakın şimdi. Başka kişileri muz yerken. Ay bunun tadı da ne güzelmiş be. Ben muz yerken. Güzel. Çok güzel, çok severim. Neyse. Çöpünü ne yapayım? Şuraya at işte, bir şey olmaz. Tamam, bir de yanımda su varken şöyle yapalım. Başka birileri yerine suluk alarken hava atsın diye elinde tutarlar. Ay, ay kanka gördün mü suluğumu? Baksana. En sevdiğim suluğum bu benim. Daha dün aldık. Dur bari bir yudum içeyim. Ben aldığımda. Hı? Bu mu? Bu dünden kalma be. Dünden kalma. Yani. Yani dün aldık. Dünden kalma. Durmadan içen ben. Kimler böyle aboneyle belli etsinler. Ay abone diyorum. Like'la belli etsinler. <laughs> Video bu kadardı. Bu arada ben bunu yeni aldım. Video çekeyim dedim. Görüşürüz.